Hepinize merhaba. Bugün birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Can'la birlikte Roblox'ta. Can sen öldün mü?
Evet.
Ben kaç.
Arkadaşlar biz, biz, biz abimle Roblox'ta bir oyun oynayacağız.
Oh. Evet arkadaşlar, şu anda butona basma oyunundayız. Burada çok fazla ses var. Can öldü galiba. Orada arkadaşlar bu ceketleri nereden aldığınızı derseniz Roblox'a yeni güncelleme geldi. Direkt bedava alabiliyorsunuz.
Polis! Arkadaşlar polis var. Beni hapisine attı.
Neye?
Abi ben hapisteyim.
Lan?
Polisin hapisindeyim. Lan.
Ben ne olduğunu anlamadım. Direkt hapise girdim.
Hapise girdim ben. Polis beni yakaladı, hapisteyim. Arkadaşlar!
Ben basayım, ben basayım.
Videoyu kapattın mı abi?
Bir dakika, hadi yukarı mı gidelim? Yürü. Üstüne zıplayacağız. Zıpla. Nasıl?
Nasıl?
Ben zıpladım.
Nasıl? Ya değdim ben ama.
Ama oradan ne düşüyor?
Aa, gel.
Oradan ne düşüyor acaba? Bu ne?
Arkadaşlar peki siz beni tanıyor musunuz?
Kolay lan. Ee, tamam. Parkur.
Arkadaşlar!
Adam geçtim.
Öldüm ben arkadaşlar. Ben yukarıda doğdum öldüğüm için. Bak
Aa!
bu arada arkadaşlar ben karakterimi değiştirdim.
Bu arada bizim niye karşı, karşı tarafa geçmemiz gerekiyor? Öyle bir mantık niye var? Ben bas. Eee,
Tut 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 tut.
lan böyle kaldım ben.
Gittik oğlum, gittik oğlum.
Tam geldim.
Kırmızı takım ya. Biz mavi mi takımız? Yok biz kırmızıyız.
İtin.
Yok biz kırmızı. Abi biz kırmızı takımız. Ben kırmızı takımım.
Can sen hala dinozor musun?
Evet, hiç, hiç ölmediğin zaman böyle dinozor kalıyorsun.
Kerem süt içer misin oğlum?
Ne?
Süt. İçer misin?
Aha. Sen de git.
Size gol attım. Abi size ben gol attım.
Bizim takımımıza.
Evet siz mavi takımsınız biz de.
Benim ben de kırmızı. Ben kırmızıyım sen.
Ben de kırmızı ama mavi takıma gol attım ben.
Ana ben yanımda da kendi takıma gol atıyorum. Beynim yok. Taktik var.
Ya ya de. Bir gördüm gördüm ya.
Hem hem touchpad'tekine de basıyorum hem de bu şeye basıyorum. Ben mouse'a basıyorum. Oğlum. Oğlum zıplasana. Çekilsene oğlum orada. Oğlum gıcık çekil.
Birazdan o patlayacak.
Ödüm patladı. Ana ben, ben bunu biliyorum. Bu çok kolay.
Ya.
Can sen ölmedin mi?
Biraz şöyle ılık. Ilık sıcaklıktayım.
Ilık mı? Ilık ne lan? Bu ne lan?
Bu ne lan? Bu ne lan?
E, ışık hızına döndü bu.
Ya annem ben.
Ya abi beyne bak ya.
Benim beynim oldu.
Hayır sen kız, kıza baksana kıza.
Bu ne ya?
Ne uğradığımı şaşırdım. Dının dının dının.
Pizza, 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 pizza. Anne benim hamburgerimi yedin mi?
Oha buldum.
Yedin mi benim hamburgerimi?
Dan. Oy ben kazandım. <laughs> Çocuğum sen hamburgeri falan bırak.
Ha?
Sen pizzanı ver lan. Can sen pizzanı sipariş ver. Sipariş.
Arkadaşlar biz elma yiyoruz.
Hı. Burada ilk ben kazandım. Bu ne lan? Hayır. Hayır.
Hayır, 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 hayır.
En sevmediğim şey.
Ya benim de
Abi space'e basıyorum. Ne zıplamıyor lan bu?
zıplayamıyoruz.
Ne?
Zıplama yok.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi zıplama var. Az önce zıplama yaptım.
Yani
Koşum. Koşum. Aa, gol atma ayını.
gir lan içeri.
Pizza oyunu. Ay gol attı. <laughs> Ay olay gol atmak yok. Kesin bütün gibi zıplıyor. Bu yere gol attı.
<laughs> Çocuğum ne yapıyorsun tepede?
<laughs>
Tepeye binmişsin. Lan bir dur dur. Sen tatlış mı oldun?
Ne?
Eee
Çat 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 çat.
kız seni yok eder.
Çat çat çat. Baya yaş yaş ya.
Denen denen.
Ben de oturmak istiyorum.
Eee ben de oturamıyorum. Çatıya çık. Çıkılmıyor. Denize atla.
Aa, bana bir oturmaya yer kalmış.
Sakın denize atlama.
Lan. O keyif yapayım ben. Oh. Ya!
Abi. Hızlı düşünebiliyoruz ha. otuz saniye düşünemiyoruz. O da öyle bir şey de var. O bir şey çıktı bunu. Ben kaptım. Can değilken ha. <laughs> Yine yeri ben kaptım. Hadi ben indim, sen otur. Sen otur, sen otur.
Ne ne ne? Ben de yaparsız oturamazsın. O çok keyifler yapıyor. Tut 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 tut. Kaç kaç kaç. Tam oradaki. Ay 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 ay.
Bay bay. Öl. Neyse boş. <laughs> Öldüm zaten. Peki her savaş e, mini game'ine hep bunu, bu müziği koymak zorunda mısınız?
Evet, önce abim Diyoruz.
Mumya karşı.
Anladım ben bunu.
Tehbit. Can gel taktik yapalım. Sen taktik dekdik biliyor musun he? Havli ben. Havli. No no. Havli ben. Havli ben. Havli. Havli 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 havli. Havli havli. Lan tepede. Hayır. Bana getirmeyeceksin onu. Tamam teşekkür ederim.
Can sana yemek ısıtayım mı başka?
Van doğru correct.
Dolma falan yer misin?
Gol.
Evet benim benim olmadığımda <laughs> kırmızı girdi. Neyse boşver.
Şey yaptık.
Çabuk ol.
Yaptık.
Hangisidir? Hani kırmızı olmayacak mı? Vallahi bir gördüm lan.
Abi bak geçtik seni.
Gel. Geliyorum. Yes! Dının ilk kazanan benim.
Hayır ilk, ilk, ilk kazanan ikimiziz.
Hı hı. Hı. Kardeşim Yusuf sen ne yapıyorsun? Abi ışığa niye yakınırım? Işık olmasa ölecek miyiz lan biz?
Koş.
Ya siz benim popomdan ne istiyorsunuz? He?
Hadi bağlan.
Kendini çok kötü vuruyorsun Can, yapma oğlum.
Aa, nasıl ses gidiyor? Canım niye gidiyor? Ya abi o kadar cidden. Hayır, sakın sakın sakın. Abi nasıl canım gidiyor benim? Ben böyle böyle kendimi öldüreceğim.
Şimdi bıdık bıdık durun.
Ya daha geçeceğim diye kendimi öldürüyordum. Hmm. Ne zaman bitecek bu?
Abi bak önce burada doğuyorsun böyle.
Hı hı.
Ama ben de çekiyorum seninle video.
Tamam. Dur. Aa! Koş.
Ben de seninle video çekiyorum abi.
Abi bir anda bir yere gitmeyeceksin.
Abi.
Ne?
Ben de seninle video çekiyorum.
Oh! Canım ne, canım ne kadar gördün mü? Mouse'u bulamıyorum ben.
Aa burada. Bulutlardan.
Ama değmeyeceksin.
Önce, önce, önce.
Çikolata niye var lan? Canım, canımı sektirmek için.
Allah bu bir.
Son anda. Lan. Ben mouse böyle tutuyorum tamam. Ben de söylemez.
Ama ben oluyor.
Buna değmeden. Abi kız hile yaptı.
Şöyle.
Ay yok lan ben.
Aha yok.
Ben şık. Şaka şaka çıkmam.
Yapıyor.
Ama abi niye üç üç bin lira oğlum o.
Yok ya.
Ya ama ben de artık yapacağım ne.
Abi ölüyorsun ama ölüyorsun.
Ne yapayım? Oğlum suya daha suya değmeden düştüm ama. Ne kadar da sakinim. O kadar sakinim ki hiç kimse bilemez. Bir öldüğüm zaman biterse beni inşallah kaybettiğin diye saymaz diyecektim, az kalsın ölüyordum. Nasıl alacağız oğlum?
Aha ben ben böğürtlen aldım.
Lan nasıl alacağız?
Don Aa ben donat aldım, donat. Bütün donatları ben
Dün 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 dün. Gıcık.
ya ben alacağım donatları.
Ha.
Sen bana bırak donatları da ben alayım.
Donat.
Ben bulacağım donat.
Yok lan yok.
Ama abi sen donatları bana bırak.
Ay yoktu ki. Yanlış gördüm.
Aha ben lollipop aldım bir tane. Halka şeker aldım ben az önce. Lan tsunami.
Aa! Koş!
Tsunami. Bu tsunami gerçekten tsunami. Arkana sakın bakma, tsunami geliyor arkandan. Evet gerçekten arkana sakın bakma, arkamdan tsunami geliyor.
Kurtuldum mu? Daha fazla yok ki.
Abi arkana bak. Tsunami.
Tek orada. Anne, kurtar beni. Yüzsüz ben. Daha ne kadar geleceksin lan? Hay bizde mi? Salak. <laughs> Adam ne yapıyor? <laughs> Adam kendi deniz, denize attı. Şey.
Ne kadar sakin bir müzik. Aa! En sevmediğim şeylerden biri. Bay bay. Bu, bu sıra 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 gidecek o zaman. Ee bu sıra sıra gidecek. Okey kaç. Ee özür dilerim, dur sırası değilmiş. <laughs> Çok korktum. Aa! Aa! Aa biz gittik, oraya zıplamamız gerekiyor. <gasps> Yes! Bir dakika, hayır. Hayır. Tamam, teşekkür ederim.
Kazandı. Muz, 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 muz. Muz, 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 muz. Muz, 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 muz.
Sen chat'i oku.
Küçük oğlumu muzu.
Muz roketlerden kaçarken.
Da, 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 da.
Muzlar, ay roketler muzları yemeye çalışırken.
Ne? Ay. Benim pizzam var.
Biz evrim geçirmişken.
Pizzam var. Benim pizzam var. O siparişler geliyor.
Roket az kalsın muzu öldürürken. Dibimden geçirken.
Da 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 da.
Bir dakika.
A u ve ö.
Bunun niye saçı var ve kolları var lan?
Ben böylece.
Ne kadar kolay ve ne kadar sakin bir müzik.
Sağlık kısa, sağlık kısa. Nereye attı topu ya? Ben nereye attı topu?
Ya bak kanalında değiş...
Ben de topu ya.
Ulan yeter. Tamam, teşekkür ederim.
Aha. Bunu ben kazandım normalde.
Aa!
Abi orada ne diyor?
Yukarı çık diyor. Ben düşeceğim. Aha çıktım ben. Hala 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 çıktık. Lan! O müzik ne lan?
Sen hala muz kalmışsın.
<laughs> Ben de muzum hala. Banana. Oğlum bu ne lan? Muz maskesi falan hani benim niye kafam burada çıkıyor ve ne burada bir delik var? Niye? Oğlum niye bir kırk santim? Niye bir kırklık bir muz var lan burada?
Ben kazandım.
Lan tipsiz sen niye öyle? Muz hediye bulmaya çalışırken ha.
Bu ne?
Ne bileyim.
Bak yanlış bir şeyler yapmayalım olur yoksa. Ve abi sana bir şey söyleyeyim mi? Reset çekersek Ne oluyor söyleyeyim mi?
Ne?
Kutu, kutu bizi kapıyor. Kutu, kutu, kutu kapı, kutu içinde ölüyoruz kutu kapalı.
Muz ölmeye çalışırken ha. Oha! Dikenli müzik çaldı. Yeni müzik aleti diken.
Topi papi.
Oha zengin oldum.
Topi papi. Muzum. Muzum, muzum, muzum. Kapı kapı.
Ama ben kaçamayacağım sanki. Muzum lan ben. Muz her şeyden kaçar. Özellikle senin anan, anandan kaçar. Ah!
Aa!
Aynen kaçamaz buna da bay bay.
Ben de ikisinin ortasına.